Şimdi gelelim franchise firmalarının söylediği en büyük yalanlara. Bir, biz batmayız abi. Bizim bütün franchise. Yalan. Daha bugün bir tane bile dükkanı batmayan ya da kapanmayan franchise zinciri yoktur. Ha, adamın iki tane vardır da daha yeni açmıştır. Mutlaka 50-100'ü geçen sayıda franchise işletmesi olan yerlerde mutlaka bir yerler batar. Bu biz batmayız lafı falan palavradır. Bugün oğlum koca KFC kökünden battı. McDonald's 2000'li yılların başında yarısını kapatmak zorunda kaldı dükkanları. Pizza Hut el değiştirdi, bir sürü dükkanını kapatmak zorunda kaldı. Bir dünya marka ortadan kayboldu, kökünden battı. O yüzden de bu büyük bir yalandır. Bir başka konuya daha geleyim. Bu franchise veren firmalar sizden her ay bir fee alıyorlar ya. Bir de baştan sizden bir marka bedeli falan aldılar ya. Onun karşılığını onlardan söke söke alın. Yani reklam bedeli ödüyorsunuz. Gidin o firmaya, ulan kardeşim benim paramla sen reklam vereceğim diye benden ekstra para alıyorsun. %1, 2. Bunlar ciddi rakamlar. Sen kardeşim bu parayı nerede kullanıyorsun? Ne yapıyorlar biliyor musun oğlum? Reklam bedeli alıyorlar. Bundan yolunu buluyorlar. Bir de kendi personellerinin maaşını tamam ödüyor. Buradan ödüyorlar. Peki sen o benden aldığın reklam bedelini kullanacak, harcayacak, doğru şekilde yönetecek ekibe sahip misin? Bunu sorgulayın. Ben size söylüyorum, pek çok franchise veren firmanın adam gibi bir pazarlama bölümü yok. %90'ının yok. Orada böyle saçma sapan dolaşan bir takım insanlar var. Ay böyle yaptık, şöyle yaptık falan var. Onlarla ilgili aşağıda bir takım örnekler verdim. İleride daha çok veririm. Abi tamam sen vermişsin. Şimdi hesap kitap yapmak zor bir iş değil. %5, ayda işte 400 milyon civar olsa 4 milyon, 80-90 milyon lira toplam bir reklam bedeli toplamışsın firma olarak. Ne yapmışsın lan bu parayla? Oradaki personelini mi gezdirmişsin? Yoksa gerçekten reklam mı yapıp sana bu parayı verenlerin cirosunu arttırmaya mı çalışmışsın? Bunları sorgulayın. Tamam. Bunu doğru yapanlar da var. Hiç yapmayanlar da var. Beceremeyenler de var. Beceremeyenler çoğunlukta.